Merhaba. Az sonra söyleyeceklerimi söylemek ya da söylememek arasında uzun süre düşündüm. Gerçekten. Dünden beri yaptığımız araştırmalar, gelen bilgiler ve iletilen bazı haberlerden sonra üzülmemek elde değil. Bir Fenerbahçeli, bir Beşiktaşlı, bir Trabzonsporlu ya da sporsever herhangi biri olarak değil. Ama bir Türk vatandaşı olarak gerçekten devletin kaynaklarının sadece bir takım lehine nasıl kullandırıldığını görmek üzüyor insanı. Bunun sebebinin ne olduğunu birçok videomda, 100'ün üzerinde video yaptım. Birçok videomda gördük. Devletin içine çöreklenmiş, TFF'nin içine çöreklenmiş, yayıncı kuruluşun içine çöreklenmiş bazı güçler, hatta global bazı örgütler neler yapıyorlar görüyoruz. Ve gerçekten üzücü. Bundan sonrasını, bugün yapacağım videodan sonrasını devlete bırakacağız. Acaba gerçekten gerekenler yapılacak mı? Yoksa aynı hikaye devam edecek? Göreceğiz. Başlayalım efendim. Tarih 1 Şubat 2021, Pazartesi yani. 2020-21 sezonunun devre arasındaki transferin son günü, son dakikalar. Saat 23.15. Galatasaray bir kap bildiriminde bulunuyor. Profesyonel futbolcu Erencan Yardımcı'nın Türkiye 2. Lig, eski 3. Lig oluyor, takımlarından Eyupspor'a satıldığı belirtiliyor. Bir sorun yok buraya kadar. Sorun satılan rakamda. 4 milyon 200 bin lira, yani 500 bin euro yaklaşık. Bu 500 bin euro nedir biliyor musunuz? Dünya devi Mesut Özil'i getirdiğimiz zaman ödediğimiz imza parası, 3 yıllık imza parasının tamamı. Veya Galatasaray'ın İngiltere'den yine 1 Şubat son dakikalarda getirdiği Gedson Fernandes'in bu sezon ikinci devre ücreti. O kadar büyük bir ücret. Erencan'ın değeri ne diye bakıyorsunuz? Transfermarkt diye bir yer var. Sporcuların ve takımların değerlerini çıkartıyor ortaya. En fazla 100 bin euro eder diyor. Bazı yerlere bakıyorsun ki Galatasaray'ın kadrosunda da yok bu arkadaş. Eyupspor'un değerine bakalım aynı Transfermarkt'ta. Eyupspor'un tamamının, tüm futbolcularının, 24 futbolcusunun değeri 3 milyon euro. 2.93 milyon. Yani %25'ine yakın bir parayı, takımın toplam değerinin %25'ine yakın bir parayı 1,5 yıllığına, sadece 1,5 yıllığına Erencan'a veriliyor. Erencan'ın ne olduğu ne olacağı da belli değil.
Neden diyoruz? Galatasaray cephesi neler söylüyor neler. Mesut Özil 17 milyonmuş, biz 3 milyona nasıl almışız? 5 yıl önce sattığımız iki futbolcu vardı. Boluspor'a sattığımız. Bunların değeri o kadar eder miymiş? Yok. İngiltere'de oynayan şu anda, İtalya'da oynayan oyuncularımız o değer eder miymiş diye savunmaya geçiyor. Ya Allah aşkına bir kere de gerçeği söyleyin değil mi? Deyin ki biz bu paraya ihtiyacımız var çünkü limitimiz bitmişti. Gerçekten bu 4 milyon 200 bin yani 550 bin euro gelmeseydi Galatasaray eksi limitteydi 1 Şubat günü. İngiltere'den gelen oyuncuya lisans çıkartamayacaktı. Bu amaçla yapıldığını kabul etsinler, amenna. Bundan dolayı yaptık desinler. O olsun desinler. Hayır yok. Hemen siz de böyleydiniz. Siz bunu yaptınız diye olur olmaz şeyler. Hatta geçtiğimiz sezonda, 2 sezon önceydi zannediyorum, bonservissiz bedava verdiğimiz Allah yara 1,5 milyona sattınız diye anlamsız şeyler söylüyorlar. Kendileri 17,5 milyon euroya sattıkları Ndiaye şu anda Karagümrük'te yedekte oturuyor. Buna ne demeli? Yok. Eyüpspor'a bakmaya devam edelim. Son 10 sezondur kimleri almış diye bakıyorsunuz. Sadece bir oyuncuya 10 bin euro vermiş bonservis bedeli. Hiç kimseye vermemiş. Peki Eyüpspor'a sorduk. Bu nedir, necidir? Nasıl bir oyuncu aldınız? Dünya devini mi aldınız? Bari biraz biriktirip Mesut'u alsaydınız diye. Eyupspor Başkanı açıklama yaptı. Bu transferin bedelinin %90'ını sponsorumuz karşıladı. Allah Allah. Peki o sponsor mevcut futbolcuların maaşlarını niye ödemiyor? Onu da araştırdık. Geçtiğimiz ay daha Eyüpsporlu oyuncular maaşlarını alamadıkları için boykot yaptılar. Antrenmana çıkmadılar. Yani alamıyorlar, para alamıyorlar. Kulüp aç. Ama bunlar gidiyorlar 500 bin euro vererek Erencan'ı Galatasaray'dan transfer ediyorlar. Biz de araştırdık. Bu nedir ne değildir diye. Ve çıkan gerçek, güleriz ağlanacak halimize denen bir gerçek ortaya çıktı. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'un sesinin çıkmasını istemeyen devletimiz meğerse bu transferi kendisi yapmış. Devletimiz diyorum. O sponsor firma dedikleri Central Oto ya da Eyupspor falan değil. O parayı Galatasaray'ın cebine devletimiz koymuş. Nasıl mı? Bakalım. Sponsor firma kimdi? Central Oto Kiralama. Yönetim Kurulu Başkanı kimdi? Murat Özkaya. Eyupspor Başkanı yani. Aynı zamanda. Yani Central Oto sponsor firmanın yönetim kurulu başkanı Murat Özkaya aynı zamanda Eyüpspor'un başkanı. Ne var bunda diyeceksiniz. Ali Koç da Koç Holding'in başkan vekili ama aynı zamanda Fenerbahçe'nin başkanı ve Fenerbahçe takımları Fenerbahçe'ye sponsorluk veriyor Koç Holding. Buna da bir şey demiyorum. Kazın ayağı öyle değil.
Kim, ne zaman, hangi hisse, ne zaman, hangi şekilde verildi, edildi demeyeceğim. Sonuçtakini başta söyleyeyim ki kimseyi sıkmadan detayları daha sonra geleceğim. Efendim Central Oto kime ait biliyor musunuz? Ziraat Girişim Ortaklığı'nın. 2 yıl önce satıldı. Yani devletimizin Ziraat Bankası'nın sahibi olduğu bir şirket. Şimdi netleşti mi fotoğraf? Devletimizin sahibi olduğu bir şirket 3. ligden bir takıma sponsor oluyor. Para veriyor. Onlar da gidip Galatasaray'ın limit açığını kapatıyorlar. Central Oto kiralama. Yani devletimiz bu limit sorununu çözüyor. Daha durun. Central Oto'yu başka nereden hatırlıyorsunuz? Evet. Geçtiğimiz yıl yine limit sorunu yaşamıştı Galatasaray. Ve Central Oto diye bir firma çıkmıştı. Ki o zamanlar bu araştırmayı yapmadığımız için Ziraat Bankası'na, yani bize, yani millete, yani devlete ait olan bir şirket olduğunu bilmediğimiz için acaba demiştik. Galatasaray'a sponsor oldu bu firma. Yine limit sorunu yaşıyordu 2019-2020 sezonuna girerken. Görünüyor ki devletimiz Galatasaray'a artık diğer takımların sesleri çok çıktığı için açık açık değil, gizli gizli destek veriyor. Hem de Ziraat Girişim Ortaklığı, yani Ziraat Bankası aracılığıyla. Peki bir soru daha. Bu Ziraat Bankası Genel Müdürü Hüseyin Aydın. Aynı zamanda Bankalar Birliği Başkanı değil mi? Evet. Peki o Bankalar Birliği Başkanı olan arkadaş geçtiğimiz sene miydi? Önceki sene kötü durumdayken Fenerbahçe TFF'nin başındaki şahısa düşüreceğiz bu sene Fenerbahçe diyen arkadaş değil mi? Evet o. Bütün videolar yansıtıldı. Peki Bankalar Birliği Başkanı bu sene 2 senedir Galatasaray'la bir kredi sözleşmesi yaptılar değil mi? Yapılandırma sözleşmesi. Orada yazmıyor mu? Yeni oyuncu almayacaksın, sattığın kadar alacaksın, limitine uyacaksın diye. Evet. Bankalar Birliği Başkanı bunu bilmiyor mu? Biliyor. Peki nasıl kendi bankası aracılığıyla benim milletin parasını kullanarak nasıl bunu Galatasaray'a yaptırıyor? İşte soru burada. İşte soru burada. Bunun üzerine kesinlikle devletin tüm kurumları gitmelidir. Kendi koyduğu kuralı Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzon'a ve diğer takımlara uygulayacak. Ama Galatasaray'a geldiği zaman tamam adım görünmesin, bir şirketi satın alayım, o şirket üzerinden sana bunu yapayım değil mi? Yazık. Peki. Buraya kadar söyleyemeyeceklerimi söyledik. Bundan sonra detayları. Nereden sallıyorsun diyenlere detaylarıyla gireceğiz. Daha neler çıkacak? Central Oto, Galatasaray'ın sponsoru olan, Erencan'ı transfer eden, Eyupspor'un sponsoru olan Murat Özkaya'nın şirketi, yani Eyupspor'un başkanının şirketi 2 yıl önceye kadar Metal Oto diye bir şirkete aittir. Bu şirket başka bir şirkete ait. O başka şirketin sahibi kim? %100 Murat Özkaya. Bu şirketin %1'i yine Murat Özkaya. Yani söyleyeceğimiz Central Oto tamamen Murat Özkaya ve kendi şirketlerine aitti. Ziraat Girişim 2 yıl önce bu hisselerin %99'unu aldı. Metal Oto'da olan %99'u aldı. Sadece Murat Özkaya'nın %1 hissesi kaldı. Metal Oto sattı şirketi, kurtuldu. Parasını da aldı. Bu bir. Peki yönetim kurulu başkanı neden değişmedi? İşte Ziraat Bankası istemedi kendi adının orada görünmesini. Murat Özkaya'nın olarak devam etmesini istedi. Çünkü Murat Özkaya, Ziraat Bankası Genel Müdürü az önce bahsettiğimiz Hüseyin Aydın'ın, Fenerbahçe'yi düşüreceğiz diyen Hüseyin Aydın'ın, Bankalar Birliği Başkanı olan Hüseyin Aydın'ın oğlu Harun Can Aydın'ın iş ortağıydı. Arkadaşıydı, kankasıydı. O kadar yakınlar ki, o kadar yakınlar ki şirket merkezleri aynı binada, aynı katta, aynı dairede, aynı oda. Yani aynı mekanı kullanıyorlar. İki şirket merkezinin Ticaret Sicil Gazetesi'nde yayınlanan adresleri aynı. Harun Can Aydın'ın şirketiyle Murat Özkaya'nın şirketi. Aynı adreste oturuyorlar. O kadar yakın arkadaşlar ki aynı zamanda Galatasaray'a kombineleri var. Şirket merkezinin her tarafında Galatasaray formaları, atkıları var. Yurt dışına beraber gidiyorlar Galatasaray maçlarını seyretmek için. Ve her tarafta da bunu gururla söylüyorlar. Sevgileri o kadar büyük ki Galatasaray'a nasıl yardım edeceklerini düşünüyorlar, taşınıyorlar. Ve günün birinde şeytanın aklına gelmeyecek bir hikaye yaratıyorlar. Evet. Harun Can babasının adına kendi şirketine bir kredi alamayacağı için, babası genel müdür çünkü, ya da şirketini bankaya satamayacağına göre arkadaşı Murat Bey'den diyor ki gel senin şirketi Ziraat Bankası'na alalım. Ve Murat Bey şirketinin %99'unu Ziraat Girişim Ortaklığı'na satıyor. Çatır da parasını alıyor. Kendisi de %1 mi kaldı? Harun diyor ki sen dur yerinde diyor. Sen yönetim kurulu başkanı olarak da kal orada diyor. Kimse de fark etmez diyor. Sonra bunlar gidiyorlar. Devlet bankalarından vakıf, halk, ziraat kredi talep ediyorlar. Şirketin sahibi devlet olduğuna göre onlar da diyorlar tamam veririz. Oysa piyasada yüzlerce hatta binlerce araç kiralama şirketi var. Onlar nerede? 1 milyon kredi istesin. Verirler mi? Vermez. Ziraat Bankası neler yaptığını biliyorsunuz. Bunlar ne kadar kredi istiyorlar biliyor musunuz? 650 milyon lira. Yani 650 trilyon lira. Kafası karanlık karışanlara söyleyeyim. 100 milyon dolara yakın bir paradan bahsediyoruz. Hatta daha fazla o günkü kurlara göre. 100 milyon dolar kredi alıyorlar.
Bunun da %25'ini hemen, daha doğrusu 250 milyon lirayı avans olarak Ziraat Bankası'ndan çekiyorlar. Sen o krediler gelinceye kadar bana avansı ver diye. Bu paranın 145 milyonu ile 500 tane araç alıyorlar. 500 adet araç. Tanesi 300 bin lira. 2 yıl önceki fiyatları hatırlayın. Mercedes ya da BMW alınıyordu. Sıfır. 300 bin liraya. 500 tane Mercedes ya da BMW. Aldı mı Central Oto bunları hepsini? Koydu bir tarafa. Sonra bu arabalar orada dursa olmaz. Çünkü çalıştırmayacak nasıl olsa o şirket diye. Alıyorlar bunu. Bu 500 aracı. Aynı gün içinde 4 satış yapıyorlar. Ve arabaları başka bir firmaya geçiriyorlar. O 4 satış söyleyeyim. Önce Autohome diye bir şirkete. Sonra SZL Otomotiv diye bir şirkete. SZL Otomotiv Autohome alıyor bunu, Otosor diye bir şirkete satıyor. Otosor da bu 500 aracı alıyor. Metal Otomotiv. Hepsi aynı gün içinde. Bir hülle olmasa, bir muvazaa olmasa, bir şike olmasa bu yapılır mı? Yapılmaz. Aynı gün içinde Central Oto'ya, devlete ait olan 500 araç 1, 2, 3, 4 firmanın üzerinden geçerek Metal Oto'ya gidiyor. Metal Oto kim? Bildiniz. Murat Bey'in şirketi. Hani Central Oto'nun eski, eski sahibi. Murat Bey ve Harun Bey o kadar güzel anlaştılar ki devletten kredi aldılar. 500 araç aldılar. Bunun bir bölümüyle sadece 500 araç aldılar. Ve bunlara da 4-5 ayrı şirket kimse görmesin diye birbirlerine satarak götürdüler. En sonunda Murat Bey'in şirketine 500 araba geçti. Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Sayıştay geçtiğimiz sene bir denetim yapıyor. Çünkü devletin şirketlerini Sayıştay denetler. Sayıştay'ın görevi budur. Devlete ait olan şirketleri denetlemek. Girdiği çıktığı. Bakıyorlar ki Central Oto, Ziraat Girişim'in sahibi olduğu Central Oto 650 milyon kredi almış. Peki satın aldığı değerler ne kadar? 500 tane araç almıştı ya. 145 milyon lira. Oysa bunları sattı. Onu daha söylemiyorum. Geriye kalan 500 milyon nerede? Yok. Kayıp. Peki o kayıplar nerede olabilir sizce? Ben söyleyeyim. Buyurun. 4.2 milyon Erencan transferi yüzünden Galatasaray'ın kasasında. Buyurun. Geçen sene Galatasaray'a resmi sponsor olarak 12 milyon. Direkt Galatasaray'ın kasasında. Peki araçlar satılırken o aradaki 4-5 şirketi geçirdiler ya. Devletin parası ne olur? Devletin malı deniz yemeyen domuz demiş eskiler. Öyle yapmışlar. 10-12 milyon onlarda kaldı. Hepsi trilyonlardan bahsediyoruz. Peki Metal Oto bu araçların bedellerini nasıl ödedi Central Oto'ya veya o diğer şirketlere? Çok kolay. 650 milyondan geri kalan kısmı getir elden, ödemeleri kapat.
Ayrıca bu araçların büyük bölümü, Metal Oto'nun büyük bölümünün aldığı araçların bir bölümü Harun Can Bey'in şirketine satılıyor. Harun Can kimdi? Ziraat Bankası Genel Müdürü'nün oğlu. Bankalar Birliği Başkanı Hüseyin Aydın'ın oğlu. Yazık. Gerçekten çok yazık. Galatasaray herhangi bir sıkışıklıkta çat Central Oto yardımda. Bonservis bedeli görünmemesi gerekiyor limitler dolayısıyla çat Central Oto yardımda. Menajerlik ücreti ödenecek açıktan göstermeyelim. Çat Central Oto açıkta. Yazık. Devletimizin, milletimizin paraları, Ziraat Bankası'ndaki devletimizin, milletimizin paraları alınıyor. Central Oto diye ne ödüğü belirsiz bir şirket satın alınıyor. O şirketin üzerinden o krediler Galatasaray'a ve usulsüz bazı işlemlere kullandırılıyor. Söyleyecek başka bir sözüm yok. Nokta.